Herkese mutlu akşamlar. Bu akşam Galatasaray Başakşehir deplasmanında Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında Galatasaray Başakşehir ile karşılaşıyor. Bu müthiş maçı oynayacağız. Kadroları sayıyorum sizlere. Galatasaray kalede Uğurcan Çakır, Eren Elmalı, Abdülkerim, Kaan Ayhan, Roland Şalay, Torreira, Torreira yanında Gabriel Sara, sağda Barış Alper, solda Sane, İlkay Gündoğan ve Icardi.
Evet, iki takımın da coşkulu taraftarlarının bizi
on bir olması lazım değil mi?
Hello,
on bir
karşıladığı bu özel maçın yayınına
everybody, and welcome to today's match.
değişsin inşallah değişmiştir.
başlarken hepinize hoş geldin diyoruz. Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri
Açık oldu. Defans.
And please welcome our lads to the field.
kesmeye yetti. İki kulübün oyuncuları için bu maç yalnızca üç puandan ibaret değil. Bu maç boy gösterme, onları destekleyen herkesi gururlandırma zamanı. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Eskiden dostluk derbisi diye bir şey yoktu.
Galatasaray'ın ilk on birine bir daha bakayım da inşallah düzgün, düzgün şekildedir.
Rakipler arasındaki mücadeleyi hizada tutmak zordur. Yani ortalık darmaduman olacak demiyorum ama işlerin kızışması mümkün.
Bakalım. Evet, Uğurcan Çakır kalede, tamam. Tamam, doğru. Roland Şalay tamam yaptım. Gabriel Sara, Torreira, İlkay, Sane, Barış, Icardi tamam. Ağırlığı. Ve düdük geldi ve mücadeleye Başakşehir takım başladı.
Ve başladık. Sence bu maçta fark yaratacak oyuncu kim olacak?
Mauro Icardi. Hücumda büyük bir tehdit Gökhan.
Mauro Icardi.
Bence onu bu kadar özel bir oyuncu yapan şey pozisyon alma yeteneği. Sürekli kendine ekstra alan yaratmayı başarıyor ve koşularını kusursuz bir zamanlamayla yapıyor.
Barış Alper'le gidiyor Galatasaray. Barış Alper, Barış. Barış çekti topu, Barış.
Bu yeteneği tamamen içgüdüsel gibi görünüyor.
Verdi pasını Icardi. Icardi pası.
Gerçekten
Sane vurdu. Kaleci dönen top ve gol.
Bir fırsat daha. Gol! Galatasaray'ın golü!
Icardi. Mauro Icardi'nin golü Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Başakşehir karşısında.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
The goal scorer for Galatasaray after ten minutes is number nine, Mauro Icardi.
Mauro Icardi.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Sane.
Operi ilerlemenin yolunu buldu.
Ortaya ileri doğru Başakşehir. Sol kanattan geliyorlar.
Harit ilerleyecek bir yol buldu. Ve şut geldi.
Pası top ağlarımızda.
Topu ağlarla buluşturuyor.
Bir bir. Beraberlik geldi.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri karara tepki olanları golün analizinden çok daha önemli.
Çamurdol, Şamurdol. Şamurdol yaptı.
Muhteşem bir gösteri.
The goal
Bir birlik beraberlik var mücadelede.
Harika bir bitiriş.
after fifteen minutes is number fourteen.
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
İlkay Gündoğan.
Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve bu sefer başaramadılar.
Eren Elmalı. Eren'in pası. Sane. Sane.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Leroy Sane ortası içeriye doğru.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli.
Defans.
Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Eyvah eyvah eyvah.
Harika bir pas. İşte şu.
Vuruş Uğurcan.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Kaan Ayhan uzaklaş topu.
Miguel Crespo.
Miguel Crespo'nun pası.
Kırılabilecek mi? Rams Başakşehir Futbol Kulübü korner diyor.
Korner.
Hakem de aynı fikirde.
Köşe vuruş kullanıyor Başakşehir.
Harit kısa oynuyor. Galatasaray için kontratak fırsatı.
Tabi.
Pas isabetsiz.
İlkay'ın pası Icardi'ye gelmedi.
Rams Başakşehir geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Şalay.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor.
Barış Alper ortada.
Savunmanın dikkati onların üstünde.
Kaleci Muhammed.
Ömer Ali Şahiner.
Ömer Ali Şahiner. Ömer Ali.
Harit.
Pası Sane. Sane.
Sane topu açıkta yakalıyor.
Leroy Sane. Sane. Sane.
Ve şut!
Sane vurdu kaleci korner.
Muhteşem bir kurtarış.
Sane kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Sane sol kanattan aldı topu. Sürdü. Vuruşunu yaptı kaleci. Köşe vuruş kullanıyor Galatasaray.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Evet, içeriye doğru.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor değil mi?
Sara. Geri pas kaleci.
Sorunsuz uzaklaştırdı.
Uzaklaş topu. Taç olması lazım. Taç.
Taç atışı gelecek.
Salai.
There will be three minutes added time.
Barış Alper Barış bilemedi. Pas pres. Kaleciye döndü. Icardi baskı ve ilk yarı sona erdi.
Opoku.
Topu.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İlk yarıda bir birlik beraberlik var.
Birbirinden aşağı kalmayan katkılar, çabalar ve eşit skor. Ne olacağını tahmin etmek imkansız.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı.
Everyone, please welcome to the field our players.
Durum bir bir.
İkinci yarıya Galatasaray takım başlıyor. Mauro Icardi'nin vuruşuyla.
Substitutions taking place.
İlkay Gündoğan.
Galatasaray karşılaşmanın ikinci yarısına başlayan takım olacak.
Şalay.
Yunus Akgün.
Yunus Akgün girdi oyuna. Yunus Akgün ortası. Icardi indirdi. Geriye doğru.
Büyük şans.
Sane dışarıya.
İyi denedi.
Leroy Sane.
Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Ön alan baskısı Galatasaray'dan Karuzelski.
Karuzinski. Harit.
Harit.
Berat Özdemir.
Berat Özdemir.
Sola doğru bir top. Etrafında kimse yok. Top boşta kaldı.
Şalay. Taç. Başakşehir. Yunus Akgün.
Umuyoruz bir şey yoktur.
Torreira. Bir pas Torreira girdi verdi pasını.
İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok. Sağ oynuyor.
Yunus Akgün.
İlkay Gündoğan.
İlkay Gündoğan gidemedi.
The attendance for
Hay.
Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı.
this match was twenty-nine thousand five hundred fourteen.
Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Operi kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Open.
Müthiş fırsat.
Dışarıya.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Icardi.
Icardi.
Verdi verdi pasını. Yunus Akgün orta.
Şut geldi.
Uf, Rovaşata.
Olmadı ama sıra dışı bir deneme izledik.
Rovaşata bir şut. Alta top.
Akrobatik bir deneme izledik. Yani muhtemelen en iyi seçeneği buydu.
Sane, Sane.
Şut şansı.
Sane vurdu kaleci. Leroy Sane.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Sane ile gole yaklaştı Galatasaray.
Sane çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Substitution.
Köşe vuruşu kullanıyor Galatasaray.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Osimhen.
Acele etti.
Osimhen'in pası geçmedi.
Biraz daha bekleyebilirdi.
Hmm. Osimhen de oyunda Icardi'nin yerine.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Victor Osimhen!
Osimhen ve gol! Victor Osimhen!
Gol! Galatasaray'ın golü!
Galatasaray'ın golü. iki bir öne geçiyor Osimhen ve Galatasaray.
Ve tekrar öne geçiyorlar.
Yeniden önde Galatasaray. iki bir. Osimhen attı.
Adımlarındaki Hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-nine minutes is number forty-five, Osimhen.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Osimhen.
Teknik direktörün istediği oldu.
Substitution on the field, number ten, number
Etkili bir değişiklik.
Takımın ilk değişikliği.
forty-two, number twenty-one.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor.
Coming on the field, number nine, number
Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Ah, sanırım.
thirty-six, number twenty-three.
Galatasaray artık önde.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ba. Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Can sıkıcı bir durum.
Ah, geçmedi.
Four added minutes has been indicated.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Torreira topu kazanmak için bitirebilir mi?
Ah!
Bununla beraber maç sona eriyor.
Kaleci kurtardı ve doksan dakika sona eriyor.
Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu.
Kıran kırana bir mücadele. Galatasaray Başakşehir iki bir mağlup ediyor lider Galatasaray.
Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Ve maçın oyuncusu Icardi maçın röportajı.
Bu mükemmel bir galibiyetti. Bunun gibi maçlarda tabeladaki skor maçta olan her şeyi meşru kılıyor. Taraftarlarla beraber galibiyeti kutlayan oyunculara bakın. Eski ateşli derbileri hatırlatan bir sahne.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund,
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda
Arkadaşlar
Chance in Football.
etme vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dileriz.
herkese iyi akşamlar.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.
Videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.